Arkadaşlar merhaba. Saha çalışmalarında malumunuz yine kayıt ve tescil işlemleri esnasında Adana'da bir işletmede çok fazla karşılaşmadığımız toplu şekilde raşitizm vakalarında karşılaştık. Keçilerde raşitizm olgusu ortaya çıkmış. Yaklaşık olarak 2,5-2 aylık oğlaklarda o bacaklılık arkadaşlar karşımıza çıkmakta. Şöyle gösterelim. Hayvanda normalde vücut eksenine dikey olarak yere gelmesi lazım gelen hatta bakın arkadaşlar bir yuvarlanma olmuş. Aynı şekilde burada. Bunun bildiğiniz gibi D vitamini yetersizliği, bunun yanında bakır, kalsiyum ve fosfor yetersizliği. Çayır tedavisini bazen öyle biliyoruz bunları. Çayır tedavisi öldürücü olsa da çoğu zaman mücadelesi kolay bir hastalıktır. Ben şunu bırakayım. Burada biraz daha belirgin. Böyle arkadaşlar.
Aslında şey,
Şöyle. Basmada güçlü. Eklem kavitesinde bozukluk. Bakın arkadaşlar. Bursitis benzeri olay var.
Bak şu arada
Bunları göstereyim. Eklem yapısı oldukça bozuk.
Şunu da istersen değil de bu aynı şekilde.
Tabii bu arkadaşlar D vitamini takviyesiyle beraber
Yok diye bak.
Ortadan kaldırabilmektedir. D vitamini biliyorsunuz temeli kolesterol. Kolesterol güneş ışığıyla beraber D vitamini senteziyle D vitamini sentezi gerçekleşebilmekte. Biz yaklaşık 4 seneden beri, 5 seneden beri hatta bölgemizde buzağlarda, kuzularda bunları münferit olarak tek tek görebilmekteydik. Köpeklerde karşımıza çıktı. Keçilerde bu kadar çok fazla karşımıza çıkmamış. Tedavisi yapıldıktan sonra bunlar üzerinde Hasan abi mısınız abi?
Bu önce gibi bak güzel geldi.
Yani güzel değil mi?
Güzel.
İki tane.
Değil mi? Oğlak gibiydi.
Güneş ışığını aldı.
He, bu da yaylama gidip geliyor.
Yaylımı aldı. Güneş ışığını aldı. Ve şu anda böyle arkadaşlar.
Düzenli iyi yani şimdi.
Yeri bırakacağım.
Ha. Şu öte oğlak gibi.
Eklemlerin dik bir şekilde bakın arkadaşlar. Dik. 90 dereceydi bu tarz yeni görebiliyoruz. Biraz önce hayvanlarda nasıldı? Bir kavis yapısı. Bu oldukça önemli bir tanı farkıdır. Yürütelim. Bakın gayet normal.
İyi uyuyor.
Evet,
Diğeri burada. Görüyor bak.
Evet.
Şimdi normalde biz hayvanlar gebeyken de annelerin bol miktarda yeşil ot yemesini tavsiye ediyoruz. Yeşil otla beraber D vitamini ihtiyaçlarını, A vitamini ihtiyaçlarını bol miktarda karşılayabiliyorlar. Fakat bazı mevsimlerde kuraklık ve benzeri olgularda yeşil ot tam karşılamayabiliyor. Bunları karşılamak için A vitamini takviyesinde bulunabiliriz. Bunlar oral olabilir, parenteral olabilir. Bunları yaparsak bu tür sürü ağzı ya da münferit olguların önüne geçebileceğimizi düşünmekteyiz. Tabii burada Hasan abi muhtemelen bundan sonra uygulayacaklar. Sularına A vitamini, D vitamini, kalsiyum sular var. Onlarla beraber inşallah sürüdeki bu olguyu ortadan kaldırabiliriz.
İnşallah olur.
İnşallah. Bak, bakır burada da önemli. Bakır.
Tabii canım.
Bizim topraklarımız selenyum yönünden fakir topraklar. Selenyum da burada çok önemli bir faktör. Bakın arkadaşlar, görüyorsun şurada yürümekte zorluk çekiyor.
Aynı onun gibi demiş olarak bak o düzeldi. Bak düzeldi. Bak bu da aynı bu şekilde bak.
Evet.
Az önce o görmüş oldum olarak. Yaylıma gitti geldi.
Ya.
Tamam bak bak yani. Evet. Öyle oldu. Bak, şu ola bak aynı bunun gibi ha. Yaylıma gidişin yeşille bak o ayağı
İşaretli zaten.
Aslında bak şunlar da fazla ondan da farklı ama
Çünkü o demir eksikliğinden işte.